Tekrardan merhabalar. Ee, Uşaklı hemşehrilerime sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün inşaatlarda Covid on dokuz riski ve tedbirleri hakkında bir bilgilendirme e, yapmayı e, istiyorum. Biraz mevzuattan bahsettikten sonra, teorik bilgilerden giriş yaptıktan sonra sahada iyi uygulama örneklerinden e, bahsetmek ve paylaşımlarda bulunmak istiyorum. Öncelikle İzmir Şubesi'nin sevgi ve saygılarını e, sizlere iletiyorum. İnşaat Mühendisleri Odası İzmir Şubesi Yönetim Kurulu üyeleri, çalışanları e, ve bütün İzmirliler olarak sizlere saygılarımızı sunuyoruz. E, biliyorsunuz bu sene ilk kez e, İzmir'de bir hanımefendi e, şube başkanımız oldu, Eylem Ulutaş. Biz onların e, yönetim kurulu üyelerinin, daha öncesinde Gürkan Erdoğan başkanımızın, ondan da önce Ayhan Emekli başkanımız rahmetli oldu. Rahmetle anıyoruz. Onların büyük desteği oldu bizim sağlığı ve güvenliği konusundaki çalışmalarımızda. Şubemizde İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Komisyonu var. E, geniş bir ekibimiz var. Alanında tecrübeli arkadaşlarımız. Biz e, uzun süredir bu ekiple çalışıyoruz. Özellikle İzmir'deki iş kazalarıyla ilgili analizler yapıp bunların e, toplum genelinde ve meslektaşlarımız arasında duyarlılığın artması ve farkındalığın gelişmesi açısından bunları basın duyurusu şeklinde açıklıyoruz. E, yarın da yüksekten düşmeyle ilgili ölümlü bir iş kazası ile ilgili bir basın duyurumuz olacak. Bunun yanı sıra e, inşaatlarla ilgili e, el kitapçığı hazırladık. Pratik sağlığı ve güvenliği ile ilgili alınması gereken
Sen evet konuşuyor bu bu sesin geliyor mu?
şantiyeler hakkında.
Kendi kendine mi konuşuyor? Delirdi.
Evet, mikrofonlarımızı kapatırsak arkadaşlar.
Evet, doğru. Arkadaşlarımın da e, saygılarını, selamlarını iletiyorum. Seminerimizi e, maalesef aramızdan Covid on dokuz sebebiyle aramızdan ayrılan meslektaşımız Aykut Sercan Başak'ın değerli anısına atfen e, düzenliyoruz. Kendisi İstanbul'daydı, mesleğini icra ediyordu. İnşaat mühendisi arkadaşımız maalesef koronavirüs sebebiyle yaşamını yitirdi. E, bunun yanı sıra Türkiye genelinde birçok da meslektaşımız e, bu hastalığa kapıldı. Çok şükür e, bir kısmı iyileşti. Hala hastalığı devam eden meslektaşlarımız var. Bunun yanı sıra e, iş yeri hekimliği yapan, Doktor arkadaşlarımızdan da yaşamını yitirenler var. Şantiyelerde gerçekten çalışmak bu şartlarda oldukça güç. Çünkü şantiyeler kalabalık ortamlar, alt yükleniciler var, kaba işler, ince işler, boyacılar, sıvacılar, yoğun ekiplerin olduğu ve birbirine yakın şekilde çalışmaları gereken bir ortam inşaat sektörü. Gerek servislerde, gerekse saha ortamlarında, ofislerde maalesef e, iç içe, omuz omuza çalışılmak zorunda kalınıyor. Bu da koronavirüsle ilgili özellikle bahsedilen sosyal mesafenin ihlal edildiği durumlar oluyor. Sabah içtimalarında, öğle aralarında veya iş çıkışlarında da maalesef aynı yoğunluklar, birbirine yakın sosyal mesafenin kalktığı ortamlar şantiyelerde sıkça gördüğümüz hususlar. Burada fotoğraflarda da değişik şantiyelerden örnekler görebiliyoruz. Şantiyelerde verilen iş sağlığı ve güvenliği, yüksekte çalışma eğitimlerinde yine aynı şekilde işçiler birbirine, hem işçiler hem mühendisler birbirlerine yakın bir şekilde çalışmak zorunda, eğitim görmek zorunda kalıyorlar. Sahaya çıkıldığında kalıpçılar, demirciler, montaj elemanları, beton dökümünde çalışanlar birbirlerine yakın şekilde hem malzeme taşırken hem malzeme alışverişinde e, sosyal mesafe sık sık ihlal ediliyor. Öğle aralarında e, yemekhanelerde oluşan, molalarda oluşan sıkışıklıklar, kuyruklar, havalandırmanın yetersiz olduğu kapalı ortamlar, ortak kullanılan tuzluk e, gibi, sürahi gibi bardaklar, e, metal tabidotlar da ortak kullanım sebebiyle koronavirüsün temas yoluyla artacağı ortamlar maalesef şantiyelerde çok sık rastlıyoruz. Birbirine yakın oturma düzenleri aynı şekilde e, oldukça riskli durumlar. Sadece çalışma alanları ve yemekhaneler değil, aynı zamanda yatakhanelerde de aynı şekilde e, birbirine yakın ve ortak malzemelerin işte ısıtıcı, soğutucu e, gibi şarj aletleri olsun, kapı kolları, pencere kolları gibi her e, yatakhanede de diğer işçilerin temas ettiği ortak kullanılan alanlarda da virüsün çabucak bulaşabildiği ortamlar. Sosyal mesafe Sağlık Bakanımız da çok sık söylüyor. Bilim Kurulu da aynı şekilde sık sık bahsediyor. Çünkü eğer Önlem alınmaz, birbirine çok yakın çalışma içerisinde olunursa bu e, hasta olan bir kişi dört yüz altı kişiye kadar bunu bulaştırabiliyor. Fakat yeterli derecede sosyal mesafe sağlandığı zaman bu iki buçuk kişiye kadar ortalama olarak düşebiliyor. Arada çok ciddi bir fark var. Sosyal mesafenin birbiriyle en az bir, bir buçuk metre, iki metre aralıklı olarak çalışmanın önemi bundan kaynaklanıyor. Koronavirüsün çıktığı ilk süreçlerde İnşaat Mühendisleri Odası'nın şube, merkezi ve şubeleri basın açıklamaları yaptılar ve şantiyelerde yakın çalışmadan dolayı ve gerekli hijyen ortamlarının sağlanamaması sebebiyle genel anlamda e, şantiyelerde çalışmanın çok riskli olduğu, çalışmaların durdurulması gerektiği, önlemlerin en üst düzeyde alınması ve kamu e, iş müfettişleri tarafından da kamunun ilgili kurumları tarafından da gerekli denetimlerin yapılması konusunda tavsiyelerde bulun, bulunulmuştu. Meslek odaları bu süreçte gerekli önlemler alınana kadar veya şantiyeler durdurulana kadar, denetim yapılana kadar hiç olmazsa meslektaşlarımız, inşaat mühendisleri, teknik elemanlarımız, işçilerimiz hastalığa kapılmaması, yaşamlarını yitirmemesi için meslek odalarımız çalışanlarımızın yanında oldu, mühendislerimizin yanında oldu ve gerekli tavsiyelerde, incelemelerde bulunarak meslektaşlarımıza ellerinden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştı. Bu konuda hem teknik olarak hem iş sağlığı ve güvenliği anlamında, tedbirler anlamında hem de hukuki anlamda danışmanlık yaparak meslektaşlarımızın yanında oldu. Çünkü e, ister istemez şantiyelerde durdurulan veya ekiplerin azaltılması sebebiyle işine son verilen meslektaşlarımız da oldu. Bu konuda hukuki danışmanlık da yapıldı. Basında çok sık duyuyoruz. Sağlık Bakanımız hemen hemen her gün açıklamalarda bulunuyor. Covid on dokuz Türkiye'de bundan üç ay önce ilk kez ilk vaka görüldü ve bundan altı gün sonra da ilk ölüm maalesef gerçekleşti. Dünyada tabii ki altı ay önce çıkan bir vakaydı. Şu an dünyada yedi milyonun üzerinde vaka tespit edilmiştir. Türkiye'de beş bine yaklaştı ölüm maalesef. Belki birazdan bugünkü rakamlar da açıklanacak. Dünyada ise ölüm sayısı yarım milyona yaklaştı.
Şu an Amerika, siz de bildiğiniz üzere vaka sayısı ve ölüm sayısı olarak gerçekten çok e, müthiş rakamlara ulaştı ve e, hala da devam ediyor. İlk Çin olmasına rağmen, ilk vakalar Çin'de çıkmasına rağmen şu an ilk beş ülke arasında Çin yok. Rusya, İngiltere, Brezilya, İspanya gibi ülkeler var. Türkiye bu konuda e, diğer ülkelere kıyasla iyi durumda sayılır. Covid on dokuzun birçok belirtileri olabilir. Tabii ki en büyük belirtisi yüksek ateş. Bunun yanı sıra boğaz ağrısı, e, halsizlik, soluk alıp vermede sıkıntılar gibi hususlar Covid on dokuzun belirtileri arasında. En çok öksürme, hapşırma, e, ellerin dezenfekte edilmemesi, ellerin yüze değdirilmesi, yakın temas gibi e, yollarla Covid on dokuz hızlı bir şekilde bulaşabiliyor. Ortak malzemelerin kullanılması, ortak e, masaların, sandalyelerin, temas edilen kapı kolları vesaire. Bunların ellerimize değdikten sonra yüzümüze, ağzımıza değdirilmesi, bu şekilde Covid on dokuz hızlı bir şekilde yayılıyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın Covid on dokuz ile ilgili rehber e, tedbirler konusunda genelgesi yayınlandı. Bunun yanı sıra altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda da işverenlerin gerekli tedbirleri alması gerektiği e, belirtilmektedir. İşverenlerimiz şantiyelerde, yüklenici firmalarımız, e, müteahhitlerimiz şantiyelerde koronavirüsle ilgili önlemleri almakla birinci derecede sorumlu ve yükümlüdür. Biz, biz teknik elemanlar, inşaat mühendisleri ve iş sağlığı ve güvenliği profesyonelleri, iş yeri hekimleri, iş güvenliği uzmanları sahada tedbirlerin alınması için öncelikle, öncelikle müteahhiti razı etmemiz lazım. Onu ikna etmemiz lazım. Korona on dokuz e, önlemlerinin alınmaması sonucu ölümlerin yaşanabildiği, bunun, bundan dolayı hukuki süreçlerin de olabileceği, bundan daha önemlisi vicdani açıdan sorumluluk sahibi olmamız gerektiği, çünkü ölen bir inşaat mühendisinin, bir işçinin e, ölümünden sonra ailesinin çekeceği sıkıntılar, üzüntüler, bu şekilde işvereni hem hukuki anlamda sıkıntıya gireceği, hem vicdani anlamda sıkıntıya gireceği, önlemlerin alınması gerektiği, basit tedbirlerle, ucuz önlemlerle bu e, çalışmaların yapılması gerektiği konusunda işverenin ikna edilmesi lazım. Müteahhit ikna olduktan sonra birçok konu, birçok önlemler çok daha kolay alınabiliyor. Fakat yüklenici bu konuya inanmadığı zaman hem teknik elemanlar hem iş güvenliği uzmanları sıkıntı çekmektedir. İş sağlığı ve güvenliği de temel prensipler vardır. Tehlikelerin, risklerin bertaraf edilmesi, edilemiyorsa daha e, az tehlikeli malzemeyle değiştirilmesi, mühendislik kontrolleri, idari kontroller, disiplin cezaları e, ve, ve benzeri. En son ihtimalde de kişisel koruyucu donanımların kullanılması gerektiği. Şimdi burada korona, korona on dokuzda, e, koronavirüste maske, kişisel koruyucu donanım olarak olmazsa olmaz husus, eldivenler e, ve hijyen, bunlar mutlaka başvurulması, uygulanması gereken önlemler. Koronavirüsle ilgili önlemleri ikiye ayırabiliriz. Bir, e, yüklenici firmanın alması gereken önlemler. Yani bunlar risklerin değerlendirilmesi, eylem planı oluşturulması, sağlık gözetimi, işçilerin ve mühendislerin e, virüsle ilgili sağlıklarının denetlenmesi, eğitimler, acil durum planları, kişisel koruyucu donanım, maske, eldiven, el dezenfektanı temin edilmesi ve kullanılan atık malzemelerin, bunlar artık tıbbi e, mikroplu malzemeler oluyor. Bunların atık yönetimi. Bunlar yüklenici firmanın uygulaması gereken önlemler. Bunun yanı sıra mühendislerin ve işçilerin uygulaması gereken de ellerini, yüzlerini da, daima temiz tutmaları, ellerini yüzüne değdirmemeleri, öksürürken ve hapşırırken e, dirseklerinin içine doğru öksürmeleri ve hapşırmaları, maske kullanmaları ve mümkün olduğu kadar sosyal mesafeye, temizliğe dikkat etmeleri, iyi beslenmeleri, uyku düzenlerine dikkat etmeleri, bağışıklık sistemlerini kuvvetli tutmaları, bunlar da kişisel önlemler olarak e, başvurulması gereken hususlar. Önlem, önce önlemleri planlıyoruz. E, şantiyede hangi önlemler alınması lazım Covid on dokuz ile ilgili. Bunları planladıktan sonra e, gerekli malzemeler de temin edilip sistemde oluşturulduktan sonra bu artık uygulamaya geçiliyor. Uygulama sırasında sürekli denetim ve kontrol ederek oluşan aksaklıkları tespit ediyoruz ve e, önlemlerimizi revize ediyoruz. Ve bu şekilde Covid on dokuzla mücadele etmeye çalışıyoruz.
Öncelikle risk ve kontrol planı oluşturulması gerekiyor. Bu hem genelgede bahsedilmiş, e, Sağlık Bakanlığı'nın mevzuatı doğrultusunda risk ve kontrol planı oluşturulması gerekiyor. Risk ve kontrol planı nedir? İçinde neler yer almalıdır? Koronavirüsle ilgili mücadele sırasında kimler sorumluluk ve rol alacak? Kimler görevlendirilecek? Önce, öncelikle bunlar belirleniyor. Bu kontrol ve risk planı işverenin, şantiye şefinin ve iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekiminin ve çalışan temsilcisi, işçiler arasında seçilen çalışan temsilcisinin oluşturacağı bir e, kurul, bir komisyon tarafından bir toplantıda bunların kararlaştırılması ve oluşturulması gerekmektedir. Virüsün bulunduğu, yayılabildiği risklerin değerlendirilmesi gerekiyor. Risk değerlendirmesi yapılması gerekiyor. Bunun yanı sıra iş planlaması, hangi malzemeler nereden alınacak, vardiyalarda bir değişiklik olacak mı? Vardiyalar mesela üçe arttırılabilir. Şu an artık günler uzadı. Çalışanların bir arada aynı anda bulunmasını önlemek için tek vardiya yerine üç vardiya çalışılabilir. Bunun yanı sıra e, aynı anda yapılacak işler ayrıştırılıp ardışık şekilde yapılabilir. Alınacak tedbirler, malzemeler, temizlik, yemekhanelerin temizlenmesi, ilaçlanması gibi hususlar, tedbirler belirleniyor. Eldivenler, maskeler nereden alınacak, nasıl dağıtılacak? Şantiye girişinde, çıkışında, yemek sırasında hangi tedbirler alınması lazım? Bunlar belirleniyor. Ve şantiye genelinde yapılacak temizlik, hijyen ve dezenfeksiyon çalışmaları da planlanıyor. Bunun yanı sıra kalıpçı, demirci gibi birçok alt yüklenici ve taşeronlar var. Bunların yönetimi, onların alması gereken önlemler, taşeronların denetlenmesi, bir arada çalışılması sırasında uyulacak kurallar da belirlenmesi gerekiyor. Acil durum planlaması, eğer bir şüphe varsa çalışanlar arasında virüse yakalanmış, hastalanmış, bu durumda ne yapılması lazım? Diğer çalışanlara bulaştırmadan hemen bir tecrit odasına alınması ve e, bir sağlık, en yakın sağlık kuruluşuna e, bu kişilerin ulaştırılması, bu bir acil durum planlamasıdır. Sağlık gözetimi e, hem vardiya başında hem de vardiya ortasında çalışanların vücut ısıları temassız ateş ölçerlerle veya termal kameralarla ölçülmesi e, ve çalışanların sağlık gözetimi de önemlidir. Risk ve kontrol planında yer almaktadır. Çalışanların virüsle nasıl mücadele edeceği, nelere dikkat edeceği bir eğitim çerçevesinde çalışanlara aktarılmalıdır. Eldiven, maske, e, hijyen, e, tek kullanımlık tulumlar, boneler, e, mesela e, yemekhanede çalışan görevliler için, yani kişisel koruyucu donanımlar nereden alınacak, hangi sıklıkla alınacak, kaç adet alınacak, malzeme e, programlaması, temini yapılması lazım. Ve kullanılan maske, eldivenlerin de e, yetmiş iki saat geçici depo alanında bulundurulması ve daha sonra bunların belediye tarafından aldırılması, yani atık yönetimi de bu plan içerisinde yer alması gerekmektedir. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu genelgeye göre koordinatör ve denetim ekibi oluşturulması lazım. İlk önce ne yaptık? Kontrol ve risk planı oluşturduk ve kontrol denetim ekibi oluşturduk. Uygulanan bu planın sahada ne kadar verimli olduğu, nerelerde aksadığı, hangi kısımlarının revize edilmesi gerektiği koordinatör ve denetim ekibi tarafından e, izlenmesi ve takip edilmesi gerekiyor. Diğer önemli bir husus da yemekhanelerin, tuvaletlerin, banyoların, yatakhanelerin, şantiye genelinin temizliğiyle ilgili hangi saatte kimin tarafından temizlik işleri yapıldı? Bunlar kayıt altına alınması lazım. Vardiyanın başında ve vardiyanın ortasında çalışanların vücut ısılarının ölçülmesi ve bunların kayıt altına alınması ve bu formların kontrol amirinde veya şantiye şefinde, burada meslektaşlarımıza da sorumluluk düşüyor, şantiye şeflerinde bulundurulması, muhafaza edilmesi gerekiyor. Yarın öbür gün bir vaka oluştuğu zaman veya hukuki bir süreç olursa bu formlar büyük bir önem kazanacak. Burada bazı örnekler var. Yemekhane temizlik formu. Hangi vardiyada kaç kişi yemek yedi, hangi saatte temizlendi, toplam personel sayısı e, ve burada dikkat edilecek hususlar, temizlenecek yerler ve en sonunda da e, temizlik görevlisinin imzası bulunmaktadır. Ateş ölçüm formunda yine ölçümü yapan kişi, şantiyede çalışanların sayısı, otuz altı otuz yedi arası ateşi olan personel, otuz yedi otuz sekiz arasında derece arasında olan personeller. otuz sekizden sonra artık risk başlıyor. Şüpheli bir durum olabilir. otuz sekiz derece vücut sıcaklığına kadar bir sıkıntı görünmüyor. otuz sekizden sonra özel olarak incelenmesi, iş yeri hekimine veya iş yeri hemşiresine e, haber verilmesi gerekmektedir. Yine tuvalet ve banyo temizlik formunun örneği ekranda görebilmektesiniz.
Bunun yanı sıra hazırlık ekibi de oluşturulması gerekiyor. Hazırlık ekibinde iş yeri ekibi, iş güvenliği uzmanı, diğer sağlık personeli ve çalışan temsilcisi ve e, şantiyeler bilindiği üzere çok tehlikeli iş yeri sınıfında yer almaktadır. Dolayısıyla her on çalışana karşılık, her on işçiye, mühendise karşılık bir tane ilk yardımcı personel bulunması gerekmektedir. Dolayısıyla bu hazırlık ekibinde e, ilk yardımcı personellerin de bulunması gerekiyor. İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu varsa çalışmalar İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu tarafından yürütülmekte. Bilindiği üzere elli çalışan veya üstünde çalışan varsa o şantiyede İş Sağlığı ve Güvenliği Kurulu oluşturulmakta. Daha az çalışan varsa yüklenicinin, müteahhitin koordinasında hazırlık ekibi oluşturulmaktadır. Hazırlık ekibi alınacak tedbirlerle ilgili çalışmaları yürütür, temizlik ve hijyen çalışmalarını yürütür. Hem e, inşaat şirketi içerisinde, şantiye içerisinde hem de şantiye dışında sağlık kuruluşlarıyla koordinasyonu sağlar ve acil durum planlarını, yani olası bir vaka durumunda ne yapılması lazım, bu planları güncel olarak tutmaktadır. Risk değerlendirmesi, şantiyenin neresinde koronavirüs daha çok bulunabilir, hangi etkileri olabilir, etki derecesi nedir, bulaşma ihtimali nedir, bu riskler değerlendirmeli ve bunlarla ilgili işte temizlik önlemleri, maske, sosyal mesafe ve benzeri e, vardiyaların arttırılması gibi hususlar risk değerlendirmesi içerisinde yer almaktadır. Acil durumda az önce bahsettiğimiz gibi eğer bir şüpheli durum varsa, vücut sıcaklığı otuz sekizden yüksek, öksürme, halsizlik ve benzeri e, belirtiler varsa bu kişi hemen tecrit odasına alınıyor. Hemen iş yeri hekimine haber veriliyor. Eğer kovid on dokuz şüphesi varsa yüz on iki aranıyor. yüz on iki e, şantiye alanına geliyor. Basında da, e, televizyonda da görmüşsünüzdür. Böyle bir astronot gibi giyiniyorlar. Baştan aşağı bütün kişisel koruyucu donanımlarıyla ve bu e, sağlık görevlileri bu kişiyi alıp hastaneye götürüyorlar. Orada e, öncelikle kan tahlilleri ve röntgen